Sevgili kardeşim hoş geldin Sefa Eğitim'in Kardeş Matematik'te iki bin yirmi üç L G S benzeri soru çözeceğiz. Dikkat et kardeşim, bakın bu aralar L G S çıkmış soruların benzerlerini getiriyorum karşına. Neden? Çünkü bazı arkadaşlar hala inat ediyor. Sorular çok zor hocam, bilmem ne, denemelerde çok zor geliyor. Ya kardeşim bizi deneme ilgilendirmez. Bizi ne ilgilendirir? L G S'de nasıl sorular geliyor? Biz ona bakacağız. Zor soru yok mu? Bir iki tane tabii ki var. Ama geneli orta ve kolay olacak. Sen mantığını öğren, soru mantığını. L G S bu mantığı çok seviyor. Bu mantık nedir hocam? Onu şimdi sorunun içinde anlatacağım sana. Ve burada demin çok basit bir işlem hatası yaptım. Soru ziyan olsun istemedim kardeşim. Onu da neden yaptığımı söyleyeceğim. Bakın bazen arkadaşlar dikkatsizlikten çok yanlış yapıyor. Ben de yaptım mesela demin. Çok basit çarpmada bir hata yaptım. Sonuca varamadım. Video yarım kalmıştı. Ama sonra videoyu durdurduktan sonra bir baktım ki aa ne kadar basit bir hata varmış. O zaman şöyle bir gel kardeşim. Yavaş yavaş hem soruyu çözelim hem muhabbet edelim. Şimdi bu sorularda tabii ki bizim taktiğimiz vardı. Neydi o? İlk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Bakın biz direkt dört net cebe diyoruz. dört net cepte bu videoyla. O yüzden kaçırma. Şimdi burada x'e değer vereceksin. İstediğini verebilirsin. Ama soru senden şimdi şu yolun alanını istiyor ya kardeşim. Sen şimdi şurayı bulman lazım değil mi? Burayı nasıl bulacaksın? Tüm ala-, şeyden, kenardan şu onu çıkaracaksın. Haliyle sen şurada şimdi tüm kenarı bulurken x'e bir verirsen tüm kenar yedi çıkar. Dolayısıyla yediden onu çıkaramayacağın için x'e az büyük değerler ver. Buna dikkat et. Kaç ver? beş ver. X'e beş verdiğin zaman burası ne yapıyor? on beş. Demek ki şurası on beş. Burası on beş. E onu çıkardın. Şuraya ne kaldı? beş. X'e beş verdiğin zaman burası ne yapıyor? yirmi dokuz. Tamam. E yedi, yedi, on dört çıkardım. Buraya ne kaldı? on beş. Şimdi şurada bir şey dikkatini çeksin. Şu yolla küçük sarının toplamı. Bak. Yol ile küçük sarının toplamı büyük sarıya eşit değil mi? Evet kardeşim. Demek ki sen büyük sarıdan küçük sarıyı çıkarırsan karşına ne çıkar? Yol. Yani şuradaki tüm alandan şu sarıyı çıkarırsan karşına yol çıkacak. Demek ki yolu bulmak için büyük sarıdan küçük sarıyı ne yapacaksın? Çıkaracaksın. Tamam. Büyük sarının alanı on beş çarpı yirmi dokuz değil mi? Evet. İşte demin tam burada hata yaptım. yirmi dokuz on beşi çarparken kafadan hata yaptım. Bazı arkadaşlar işlem hatası çok yapıyor. Bu normal. Bakın demin ben de yaptım. O yüzden dikkat edin kardeşim. Sizin bakın konu eksiğiniz yok artık. Küçük sarıya geldiğinde on beş ile beşin çarpımı değil mi? yetmiş beş. yirmi dokuz ile on beşi çarptığında ne yapar? dört yüz elli. on beş çıkardın dört yüz otuz beş yaptı. Eksi yetmiş beş. Bu da yola eşit değil mi? E dört yüz otuz beşten yetmiş beşi çıkarırsan ne yapar? üç yüz altmış. Bak yolu bulduk. Demek ki bu yolun alanı üç yüz altmış. E hocam şıklarda yok. Geleceksin x yerine beş yazacaksın. beş yazdığında hangisi üç yüz altmış oluyor? Mesela A şıkkına bak. Buraya yazdığında ne yapıyor? yüz otuz beş, yüz yetmiş beş çarpı iki olmuyor. Gitti. B şıkkına bak. Bak on üç, yirmi yedi çarpı on üç olmuyor. C'ye bak. yetmiş, doksan oluyor. Gelirsin C'yi işaretlersin kardeşim. Kardeş matematiğe dua edersin. Bak bize üç dakikanı ayırdın. Ne oldu?
dört neti cebe indirdin kardeş. Kardeş Matematik'te böyle.